Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de فَاذْكُرُونِي اَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ. Beni anın, zikredin, ben de sizi anayım. Bana şükredin, nankörlük etmeyin. Sevgili dostlar, başka bir ayette Rabbimiz Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız ne mümkün. Onları toplu toplu olarak bile, grup grup olarak bile sayamazsınız. Evet, Rabbimizin üzerimizde o kadar nimeti vardır ki, bu nimetleri sadece bir göz nimetini, bir konuşma nimetini, bir sevme nimetini, bir yürüme, hayat, yaşama, alma, verme, bütün azalar nimetlerini saymaya çalışsak bitiremeyiz. Verdiği rızıkları, maddi ve manevi rızıkları saymaya çalışsak bitiremeyiz. Ettiği vaatleri, kalbimizdeki muştuları, tecellileri saymaya kalksak bitiremeyiz. Alemde bütün varlık insanoğlu için yaratılmıştır ve insanın emrine müsahhar kılınmıştır. Bunları saymaya kalksak bitiremeyiz. Bunların edasını şükretmeye kalksak, şükrünü eda etmeye kalksak yine burada aciz kalırız. Bir nefes alıp vermede üç şükür gereklidir demişlerdir. Birisi almak için, alırsın, almadan yaşayamazsın. Birisi içinde tutmak için, içinde tutmasan yaşayamazsın. Birisi de vermek için, vermesen yaşayamazsın. Bir nefes alıp vermede üç şükür gerekli. Bu da demektir ki Allah'ın nimetlerinin şükrünü hiçbir zaman hakkıyla eda edemeyiz. Ama ne olur? Eğer Allah'ın emirlerini yerine getirmeye çalışırsak, ona gönül verip onun sevdiklerinin, peygamberlerinin ve velilerinin yolunda gitmeye çalışırsak, işte o zaman Allah bizi rahmetiyle kuşatır ve bu rahmet sayesinde şükrümüzü eda etmiş olabiliriz. Kardeşlerim, bir başka ayet-i kerimede Rabbinizin nimetlerine şükredin, nankörlük etmeyin. Eğer şükrederseniz ben size nimetimi çoğaltırım. Ama şükretmez, nankörlük ederseniz o zaman benim azabım çetindir. Benim azabım şiddetlidir buyuruyor Allah. Evet, Allah'ın her nimetine şükretmemiz lazım. Hatta ondan gelen her cefayı da hoş karşılayıp bir hikmeti vardır, bizim için bir hayırdır, içinde hayır taşımaktadır deyip şükretmemiz gerekir. Bir ayet-i kerimede Rabbimiz umulur ki biz bir şey sizin hoşunuza gider ama hakkınızda hayırlı değil, iyi değildir. Bir şey de umulur ki hoşunuza gitmez ama sizin hakkınızda hayırlıdır. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Kardeşlerim, şükür babında Hazreti İbrahim Ethem'le Şakik Belhi arasında geçen enteresan bir menkıbe vardır.
Şakik Belhi İbrahim Ethem'e soruyor. Ey İbrahim, nasıldır haliniz? Şükür babındaki düşünceniz veya zikriniz nedir? İbrahim Ethem de nasıl olsun? Bulduğumuz zaman şükrediyor, bulmadığımız zaman sabrediyoruz diyorlar. Şakik de onlara, ah bizim Horasan'ın köpekleri de öyle yapar diyor. Bu sefer bir köpekle bu amel birleştirilince, aynı kategoriye konunca İbrahim Ethem, ya Şakik siz ne yapıyorsunuz o zaman? Deyince Şakik de şöyle diyor. Biz bulduğumuz zaman dağıtıyoruz, bulmadığımız zaman şükrediyoruz. Bundan şunu anlıyoruz ki her halde Rabbimize şükretmemiz gerekir. Yine Şakik'in ders verdiği bir sırada Şakik Allah'a şükretmemizden bahsediyor talebelerine. Ve bir talebe çıkıyor diyor ki, efendim diyor üstadım, biz hep Allah'ın nimetlerine şükredecek olsak o zaman şükürperest olmaz mıyız? Birdenbire Şakik, evet doğru söylüyorsun diyor. Çocuklara hemen arkadaşlar, bu arkadaşınızın söylediği sözü yazın. Bu çok hikmetli bir söz. Birisi çıkıyor diyor ki hocam diyor bu Hristiyandır bilmiyor musunuz? Bu sefer diyor ki o Hristiyan da olsa, Mecusi de olsa söylediği söz hakikattir, onu kaydedin. İslam'ın hakka, tevhide uygun olan hiçbir söze itirazı yoktur. Hakkı teslim eder. Ve bir hikmet, ortaya çıkan hikmet şudur ki Allah'ın verdiği, vermediği bela ve nimetlerin hepsine hamd etmeli ve de Allah'a boyun bükmeli. Bu kulluk görevidir. Allah bizi bu kulluk seviyesine ulaştırsın ve razı olduğu o şükreden kullardan kılsın.